Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Köy Enstitüleri az buçuk biliyorum. Cumhuriyet dönemi.
Sizce efendim?
Cumhuriyet döneminde kurulanları diyorsunuz değil mi?
Aynen. Sizce kim kapatmıştır?
İkisi kapatmıştır. Er
Ya iki şık vereyim: Demokrat Parti ya da Cumhuriyet Halk Partisi.
Halk Cumhuriyet Halk Partisi kapatmıştır.
Neden peki Cumhuriyet Halk Partisi dediniz?
Şöyle, Atatürk'ün kurduğu partiden çok uzaklaştığı için sonradan.
Şeyde İsmet İnönü yıllarında da uzaklaşmıştı diyorsunuz. Yani şu anda da öyle bir eleştiri var da şu anda şu an mı eleştirdiniz diye.
Şu anda da öyle.
Şu anda da öyle.
Yo, ben Atatürk'ten sonra tamamen bozulduğunu düşünüyorum. Bir Ecevit döneminde yine bir eski halinde falan.
yetmişlerde falan. Sonra ama toparlayamadı.
Sonrasında epeyce bozulduğunu düşünüyorum.
Peki ne yapması lazım tekrardan o çizgiye gelebilmesi için? Konudan biraz uzaklaştım ama.
Direkt kapanması lazım yani müze, müze olarak.
Kapatılıp yeni parti mi?
Yok, müze olarak kalsın.
Müze olarak kalsın.
Yani müritleri de muhtemelen ona uygun, kendilerine uygun sonu seçmeleri lazım. Mesela
Peki bir soru daha soracağım. Şu an peki hani Cumhuriyet Halk Partisi dışında Atatürk'ün çizgisi, şey, Atatürk'ün çizgisine en yakın parti sizce hangisi?
hiçbiri ya düşünmüyorum, düşünmüyorum.
Hiçbiri. Hiç İyi Parti, Zafer Partisi falan da Memleket Partisi.
Yok, her birinin muhalefet olarak baktığımızda şöyle, ben seçimden önce daha çok Muharrem İnce falan düşünüyordum ama hani biz mesela Z kuşağı olarak söyleyeyim, seçimden sonra gerçekten daha çok Tayyip Erdoğan'ın bu yönde davranışta olduğunu düşünüyorum ya.
Yani muhalefet olarak baktığımızda.
Bu dis şeyde. Bu siyaset olmayacak.
Yani Erdoğan davranışlarını Atatürk'e yakın buluyorsunuz.
Son dönemlerde, son dönemlerde.
Atatürk çizgisine son dönemlerde. Peki Muharrem İnce eleştirisi geldi, onu anlamadım sadece. Hani bir ara destekliyordunuz.
Muharrem
Bu oy bölme muhabbeti yüzünden herhalde siz de biraz.
yok, oy bölme şeyinden değil, tamamen e, siyasetten uzak, e, kendi çizgisine hareket ettiğini düşünürken tamamen o da onun da tam bir siyasetçi olduğunu gördüm.
Evet. Hmm.
Ondan dolayı siyaset dediğin şey zaten çıkar ilişkisidir. Ben de alaylıyım bu arada. Benim dedem emekli milletvekili Muammer Sarı.
Evet. Hangi partiden de hocam?
O sol partiden.
Ya söyleme, yani keselim derseniz keserim direkt.
Yo yo, Demirelci o, Demokrat.
Demirel, şey, D Y P, Doğru Yol Partisi falan.
Hı hı, Demirelci. De doğru yol.
Tam peki.
Öyle yani.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yo, teşekkür ederim, sağ olun.
Peki, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Siyaset olmayacak.
Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Efendim?
Köy enstitüleri.
Hayır, bilmiyorum.
Sen?
Evet.
Eskiden okullar vardı, köy enstitüleri vardı.
Bilmiyorum ben.
Köy okulu işte ya.
Ha, köy okulu. Tamam, tamam. Evet, biliyorum.
Onları kim kapattı? Cumhuriyet Halk Partisi mi, Demokrat Parti mi?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> İki şık var mesela, hangisi sana daha yakın geliyor, niye?
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Ee, köy okullarını Cumhuriyet Halk Partisi kapattı.
Neden peki Cumhuriyet Halk Partisi diyorsun?
Şu an aklıma gelen ilk seçenek olduğu için diyorum.
<laughs> Bir şey bir şey yok yani, sebebi yok.
Hayır, hiçbir, hiçbir sebebi yok.
Sen ne diyorsun?
Demokrat Parti.
Peki sen niye Demokrat Parti diyorsun?
İsmi beni rahatsız etti. Tanımıyorum <laughs> Demokrat Parti'yi de, evet.
Oradan gittiniz siz.
Bir şey diyeceğim. C H P bir şey, kapatma şeyi var mı?
Nasıl yani kapatma şeyi? Tabii tabii.
Bir dakika, önce siz onu...
Bilmiyorum.
İşte hükümet kimse o kapatabilir yani. Uygulamaya herhangi değişiklik yapabilir.
Parti demek istiyorum. Demokrat Parti demek.
Sen yanlış bildin, sen doğru bildin. Cumhuriyet Halk Partisi kapatmıştı, evet.
Ben doğru bildim. Ne kazandım?
Ha?
Ne kazandım?
Bir kucak ya. <laughs> Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rica ederim, ne demek. Her zaman.
Ya ben de.
Çok sağ olun. Kat Ay.
Rica ederim.
Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Yok.
Sen?
Yok.
Hani bu eskiden e, e, köy okulları vardı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında.
Sizce kim kapatmıştır? Demokrat Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Demokrat Parti.
Sen?
AK Parti.
Öyle bir şık yok ama. <laughs> Sen?
Bence Cumhuriyet Halk Partisi kapatmıştır.
Sen doğru bildin, Cumhuriyet Halk Partisi kapatıyor. Sen niye Demokrat Parti dedin?
Kılıçdaroğlu kapatmıştır.
Yok, o dönemler onun olacağını düşündüm.
O dönemler on, dönemsel olarak düşündün.
Evet.
Sen peki Cumhuriyet Halk Partisi nereden bildin?
Salladım.
<laughs> Sen niye AK Parti dedin?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Aynı başımızda onlar var ya, onlar yapmış diye düşündüm.
Ama dedim ya bayağı Cumhuriyet'in ilk yılları falan filan dedim.
Duymadım abi. Ben gülmekle meşgulüm o ara. Bilmiyordum abi.
Çok teşekkür ederiz. Ha, bir şey diyor muydun?
Cumhuriyet'in
Yok.
Ha, peki.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında zaten tek parti Cumhuriyet Halk Partisi değil mi?
Evet. Köy enstitülerini kurdu ya o dönem.
Evet,
Sonra zaten pa- çoklu partili sisteme Demokrat Parti kuruluyor ya.
Evet.
kırk altı kırk yedi gibi kapanıyor. Zaten Demokrat Parti'nin şeyi kırk beşte.
Evet. Şey, başa geçmeleri.
Hani ipucu olsun diye söyledim aslında.
Okey, ben
yetmişler falan gibi akla geliyor bazen.
Cumhuriyet'in ilk yılları dediğiniz için ben direkt.
Sen direkt yirmileri falan düşündün.
C evet.
Tamam.
Direkt Cumhuriyet'in kuruluşunu düşündüm ben.
Ama bildin yani.
Atatürk sayesinde.
Evet.
Başka soru var mı? Başka soru yok.
Başka soru yok. Canınız <laughs> iyi misiniz? Nasılsınız?
İyi. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Kim kapattı? Demokrat Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Birazını o, birazını o. Birlikte kapattılar.
Yani ikisi de eşit kapattı.
İkisi de kapattılar, evet.
Şimdi anket gibi yapıyoruz hocam. Siz C H P'ye mi yazayım, Demokrat Parti mi? yüzde elli bir hangisi kapatmıştır? Yani elli elli diyorsunuz. elli bir hangisidir?
Demokrat Parti'dir.
Yok hocam, hepsine direkt C- Cumhuriyet Halk Partisi döneminde kapanıyor. kırk altı kırk yedi.
Neyse, böyle, böyle diyeyim o zaman, tamam.
<laughs> Peki, tamam.
Hah.
Niye peki şey diye yarı yarıya diye düşündünüz?
Şeyi mi?
E, kapatma şeyini.
Ee,
Hem Demokrat Parti kapatmıştır hem C H P kapatmıştır diye. Hani aynı politikada gibi mi düşündünüz ikisini de?
e, Demokrat Parti dediğinizin C H P'den bir farkı yok ki. O da C H P, o da, o da ondan koptu, o da C H P.
Ondan koptu direkt kuruldu diyor.
Yani o C H P'nin içinden çıkmış azıcık değişik düşünen birileri. Onlar da C H P'li, onlar da C H P'li. Bir farkları yok, bir farkları yok.
Aynı zihniyet diyorsunuz. Anladım.
Ha?
Çok teşekkür ederim.
Ben de
Çok sağ olun. Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Evet biliyorum.
Kimin kapattığını biliyor musunuz? Demokrat Parti mi kapatmıştır, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Köy enstitülerini kim kapatmıştı?
Evet.
Tartışmalı bir konu olduğunu biliyorum.
Evet.
Toplumda çok kişi yanlış biliyordu.
Evet.
Sanırım evet, sanırım Cumhuriyet Halk Partisi olabilir, doğru.
Lozan gibi aynı. Evet. Doğru. Peki niye mesela hani şey yaptınız? Cumhuriyet Halk Partisi hani bildiğiniz için mi söylediniz yoksa mantık mı yürüttünüz?
Yok, e, biliyorum çünkü şöyle, bu köy enstitülerin kapatılmasıyla alakalı işte Adnan Menderes'e, işte Demokrat Parti'ye çok fazla tepki gösteriliyordu. Ve işte internetteki tartışmalardan, şeylerden falan aslında tam tersi olduğunu falan, evet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne anlatıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapattığı anlaşıldı. Lozan'ın gizli maddesi var mı?
Olmaz mı?
<laughs> Islık güzel.
Islak imzalı hem de.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun katıldığınız için. Köy enstitülerini biliyor musunuz? Köy enstitüleri. Biliyor musunuz?
Köy, Köy Enstitüsü, evet biliyorum.
Köy. Köy enstitüleri. Kim kapatmıştır? Demokrat Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Demokrat Parti.
Niye peki mesela Demokrat Parti diye düşündünüz?
Ee, dersini görmüştüm, siyasi iktisat dersinde vardı. Evet, o zamandan hatırlıyorum.
Ama hocam tam tersi ya.
Tam tersi.
Cumhuriyet Halk Partisi kapatıyor.
Partisi.
Aynen.
Olabilir.
Ama herhalde yani Demokrat Parti biraz muhalifti ya C H P'ye. C H P de kurmuştu herhalde, o yüzden herhalde insanlar çoğunlukla yanlış düşünüyor.
Demokrat Parti'nin o zamanki başkanı kimdi onu da hatırlamıyorum.
Celal Bayar'dı, sonra o Cumhurbaşkanı olunca Adnan Menderes genel başkanlığa geldi.
Bilgileri çok hazırlıksız yakalandım şu an.
Yok estağfurullah hocam.
Olabilir.
<laughs> Bir anda sordum.
Olabilir.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
Peki çok sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar.
Köy enstitülerini biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Kim kapattı? Demokrat Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Bence Demokrat Parti kapattı.
Yok, Cumhuriyet Halk Partisi kapatıyor.
Tamam.
<laughs> Peki sağ olun.
Çünkü C- şey C H P kurmuştu gibi düşündüm.
Hani kuran oydu niye kaldırsın gibi.
Evet, niye kapatsın diye düşündüğüm için oldu.
Yanlış bilinen şey bilgileri soruyoruz da hocam o yüzden.
Evet, doğru.
<laughs> Peki.
Ben de yanlış biliyorum.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Kim kapatmıştır? Demokrat Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Demokrat Parti.
Neden Demokrat Parti dediniz?
Biliyorum çünkü.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi kapattı. Yani muhalif olduğu için C H P kurdu ya.
Doğru, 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 doğru.
Evet. Peki.
Doğru.
Şey kamerada bakarsanız.
Doğru.
<laughs> Peki. İnsanlar genelde hani C H P'nin muhalefeti Demokrat Parti ya. C H P kurmuştur, Demokrat Parti kapatmıştır diye şey yapıyorlar.
Ya yok. Köy enstitüleri konusunda gerçekten e,
Hata yapıldı mı? Şey kamera tam arkanızda hocam.
kesinlikle Türkiye'de Türkiye'de yapılmış en büyük hatalardan bir tanesidir.
<laughs> Kapatılmaması lazım diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama NATO'ya giremiyorduk hocam. Hani Rusya bizi tehdit ediyordu, İstanbul'u bombalayacağız diye.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tabii hocam.
NATO'ya girmek belki de bizim en kötü kaderimizdi.
Ama hocam Rusya saldıracaktı. Ben de hani yanlış anlamayın, muhalefet olmak için söylemiyorum. Karşı görüşü söylüyorum yorumlamak için. Yoksa sizin de haklı olduğunuz yerler var.
Peki, peki bu bir senaryo olabilir miydi Rusya'nın saldırması?
Ee, yani yazışmalar falan da var ama hocam.
Rusya daha önceden hiç böyle bir şeye kalkışmadı. Bilakis bize yardım etmiştir. Biliyorsunuz.
Şeyde Kurtuluş Savaşı'nda yardım etti.
Gayet gayet tabii.
Ama hocam onda Lenin falan vardı, Stalin.
Silah verdi, silah verdi, altın verdi.
Ha tabii.
Ama o da gelen Stalin de tamam bak Stalin dünyadaki en kötü insanlardan bir tanesi.
Ya haklısınız. Ekonomi yardım da o.
Bunu kesinlikle kabul ediyorum ama Lenin'in çizdiği bir yol vardı.
Tabii. Evet.
O yolun dışına çıkmayacaktı. Ve biz onlarla dosttuk.
Yok, Stalin'in de hataları var. Ben yanlış şey yapmıyorum.
Kesinlikle var diyorum zaten, ben de kabul ediyorum.
Tabii. Ya siz şeyi sordunuz ya, Rusya bugüne kadar niye yapmadı diye. Ben ona kendimce cevaplıyorum. Sizinki de doğru. Hani sizinki de görüş, benimki de görüş. Hani ben muhalif olmak için söylemiyorum.
Tamam, ben itiraz etmiyorum ki ben. <laughs> İtiraz et.
<laughs> Biz genelde böyle tartışıyoruz da bazen insanlarla. Ben ona alışmışım.
Ne güzel ama yani böyle dolu dolu konularda konuşmak hoşuma gidiyor benim.
Siz de dinliyorsunuz ben. Tabii.
Keşke hepimiz tarihimizi çok iyi bilsek.
Yani
Ama ben demin kendi kendime çok ciddi bir gol attım.
haklısınız.
Onun <laughs> acısı için kıvranıyorum.
Yok estağfurullah hocam. Ama bir anda sorduk hocam. Hazırlıksız oluyor bazen öyle.
Ee, doğru.
Ya peki NATO'ya girmeseydik hocam ne değişirdi şu an?
Yani valla bir kere e, soruyu şöyle cevaplayayım mı?
Tabii.
Eğer Atatürk ölmeseydi biz NATO'ya girer miydik?
Ee, ben de çok yanlış bir şey söylerim diye cevap veremedim.
Teşekkür ederim. Ya bu, ya, ya bu, yani duraksamanız bile bana göre doğru bir cevaptı.
Ama bir şey vardı ya, Milletler Cemiyeti falan filan vardı. NATO'da benzer bir şey olduğu için bence girebilirdi ama yüzde yüz bir şey söyleyemeyiz tabii. Hani varsayım olduğu için.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki.
NATO bizim için gerçekten sıkıntı.
Yani girmeseydik daha iyiydi diyorsunuz.
Ben buna inanıyorum. Kesinlikle.
Peki en büyük zarar NATO'ya girdiğimiz için en büyük zarar hangisinde görmüşüzdür?
Bir kere soruyu bence şöyle sorsanız daha uygun olacak.
Tabii ki.
Türkiye'nin kırılma noktaları nelerdir diye sorarsanız
Türkiye'nin kırılma noktaları nelerdir?
gerçekten.
NATO diyeceksiniz birine herhalde.
Bak birincisi, birincisi e, köy enstitülerinin kapı, kapatılması.
Evet. Evet.
İkincisi çok partili sisteme geçmemiz.
Evet.
Bunlar çok ciddi sıkıntılar çıkardı. Biz daha hazır değildik.
Biraz daha beklenebilirdi diyorsunuz. Erken davranıldı diyorsunuz.
Kesinlikle. Bakın bende bir fotoğraf var. Röportajdan sonra gösterebilirim size.
Tabii.
Ee, bin dokuz yüz otuz yılında Karadeniz Yüzme Havuzu'nda çekilmiş bir fotoğraf. bin dokuz yüz otuz yılında. Fotoğraf karesinde ki ben bu fotoğrafı şurada Çayyolu'ndaki e, antika pazarında görmüştüm.
Tabii.
İlk anda kaçırdım. Sonradan o fotoğrafı almak için altı ay uğraştım ve buldum. Fotoğraf şu anda bende. Sana da atarım onu. Karadeniz Yüzme Havuzu'nda manzara şu. Ben sana fotoğrafta gördüğüm manzarayı göstereyim. Niye altı ay boyunca bu fotoğrafı aradım sana söyleyeyim. Bir, orada bir tane heykel vardı havuzun kenarında. İki, insanlar yüzüyor orada.
Tabii.
Havuzda yüzüyordu mayolar. Kadınlar mayosu, erkekler mayoyla. Kadın erkek bir arada yüzüyordu. Ve bu bin dokuz yüz otuz. Bundan filmi sadece sekiz yıl geriye aldığın zaman bu ülkede nüfus sayımında bile sadece erkeklerle sığırlar sayılıyordu. Yani sekiz yılda geldiğimiz bu nokta inanılmaz. Dünyada, dünya, dünya,
Yani geriye dönüş oldu diyorsunuz. İlerleme olacağına geriye dönüş olduğunu düşünüyorsunuz.
hayır, tam tersini söylüyorum.
Yok şeydi işte hani yok havuzluk. Ondan sonra sekiz yıl sonra nüfus sayımında geri hani çok çağdaş olmayan bir sayım yapıldı diyorsunuz.
Bak, sadece e gayet tabii yani biz sekiz yılda bu mesafeyi alabildiysek dünyada bunun bir örneği yok diyorum.
Eski. Ha, tabii.
Fransızlar bin yedi yüz seksen dokuzda devrim yaptı. Adapte olabilmeleri yüz sene sürdü.
Doğru doğru. Ben kronolojik olarak yanlış anlamadım. Az önce dediğinizi yanlış anladım. Siz doğru söylediniz. Şimdi anladım.
Beraberiz. İlk golü ben yedim.
Aynen aynen. İkinci golü ben yedim hocam. Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Çok teşekkür ederim. Pırıl pırıl insanlarsınız.
Çok sağ olun katıldığınız için.
Size de iyi günler diliyorum. İyi akşamlar.
Çok sağ olun hocam. Köy enstitülerini kim kapatmıştır?
Köy enstitülerini kim kapatmıştır?
Ne olduğunu biliyorsun köy enstitülerinin?
Biliyorum.
Tamam.
Eee, Atatürk döneminde kurulmuş, kurulmuştu.
Atatürk döneminde kuruldular köy okulları.
Eee İsmet İnönü döneminde Marshall planlarıyla kapatılmış olabilir diye düşünüyorum.
Doğru.
Ya sadece duyduğum kadarıyla.
Doğru cevap.
Cidden mi?
Genelde şöyle Demokrat Parti diyorlar çünkü Cumhuriyet Halk Partisi kurdu ya.
Demokrat Parti'nin yaptığı bir ton e, şey var hani e, kapattığı, açtığı, tartışılabilecek bir ton konu var.
Muhalefet.
Ama hani benim aklımda kalan lise bilgimle ve ya tarihe çok ilgili bir insanım aslında ama hani Cumhuriyet tarihine çok e, araştıramadım açıkçası.
Tabii. Ama çok güzel bildiniz yani. İnsanlar bilmiyor mesela.
Ya açıkçası açıkçası lise bilgim.
<laughs> Açıkçası hiç araştırmadım ekstra diyorsunuz.
Lise bilgi, ya lise bilgim hiç cidden hiç araştırmadım. Hani belki izleyecekler şey diyecek belki ama hani ya abartıyor yani, ya hani kendisini küçüm.
Ansiklopedi bitirmiştir falan.
Yok yok yok. Ya ben sadece İkinci Dünya Savaşı tarihine ilgim var.
Evet.
İşte bu yakın e, dönem Vietnam Savaşı Savaşı olsun, başka savaşlar olsun. Hani daha çok savaş bazlı ilerleyen bir insanım. Hani böyle genel tarihtir, ne nerede kapatılmıştır, ne nerede açılmıştır bir fikrim yok açıkçası. Sadece savaş tarihi, daha çok savaşlar ilgimi çekiyor.
Peki vaktini almayacaksan bir şey daha sorabilir miyim? Az önce konuştuk. Mesela biz NATO niye girdik? Türkiye NATO'ya niye girdi?
Ee, Kore Savaşı ile ellide e,
Yok yok hani niye girdi?
Nasıl değil? Niye?
Nasıl, niye girdi?
Aynen.
Ee, ya şimdi şöyle, Soğuk Savaş başlamıştı. Ee, kırk dörtten itibaren. Zaten Rusya ve Berlin olayını biliyorsunuz. Ee, ya müttefikler kendi aralarında pek anlaşamadılar bu durumda. Hatta biliyorsanız ki Berlin'i ablukaya aldılar Ruslar. Bundan dolayı da Amerika ve Rusya zaten aslında belli, e, amaçlarını çok belli etmeye başladılar, başladılar Berlin konusunda. Özellikle o zaten Rusların Berlin'i e, ablukaya altına alması ve Amerikalıların da inadına havadan yardım göndermesi bunu bize gösteriyor. Bundan dolayı da iki cephe açıldı. Soğuk Savaş'ta işte e, işte ne dersiniz, Amerika Rusya cephesi, Sovyet cephesi. E bizim de bir tarafa girmemiz lazımdı. O, o dönemki siyasi yönelimlerimizden dolayı hani e, Batı tarafına ittifak kurmamız daha mantıklıydı. Şu anda da baktığımızda şu an Batı ittifakında bulunmamız hem bizim açımızdan şöyle iyi tarafı var. Belki insanlar tartışacaklar bunu ama e, benim düşüncem şu: hani Batı tarafında bulunmamız en azından e, sırtınızı yaslamak istemeseniz bile e, size gelebilecek tehditleri azaltabildiğini düşünüyorum. Eğer Doğu ittifakında ya da hiçbir ittifakta bulunmasaydık da açıkçası şey olabileceğini düşünüyorum. Hani çok riskli bir ortamdayız. Tam Orta Doğu'nun göbeğindeyiz ve bu da açıkçası bizim ülkemize her türlü tehdite karşı açık yapıyor. Ondan dolayı
Rusya biliyorsunuz ki tehdit yollamıştı. Hani İstanbul'u verin, Kars'ı verin, bombalarız diye.
ya evet, Ukrayna'da gördük. Üç güne gireriz alırız, hatta bir güne girer alırız.
Yok yok şeyde şeyde şu bitti ya İkinci Dünya Savaşı, Hitler kaybetti.
Ya hatırlıyorum.
Rusya Türkiye'ye diyor.
Ya hatırlıyorum ben de.
Hani mesela NATO'ya bu yüzden yaklaşmak bana göre o dönemki doğru bir karar. Ama yanlışı vardır, doğrusu vardır.
Tabii ki de yani tartışılır, tartışılır.
Herkese göre değişir.
Kesinlikle ben o konuda
Mesela çok ciddi bir hata olarak nitelendirdi bazı konuştuğumuz kişiler. Sence bu kadar ciddi bir hata mı yoksa değil mi?
ben şöyle söylüyorum. Ya, ya bizim halkımızda şöyle bir yanlış oluyor. Yine de eleştirileceğim, söyleyeceğim. Umurumda değil. Ee, ya halkımız şöyle hani devletleri dost gibi görüyor. Devletlerde dostluk olmaz.
Çıkarlar olur diyorsunuz.
Çıkarlar her zaman. Ben çıkarları savunan insanım. Ee, ülkemizin çıkarına hangisi iyi olacaksa, bu siyasi partilerde de öyle, onu seçmeliyiz, onu yapmalıyız. Ve zamanında atalarımız bunları uygun görmüşler. Tartışılır mı? Tartışılabilir. Tartışmayalım demiyorum. Ha, belli bir üslup içinde tartışsak hepimiz için daha iyi olur açıkçası.
Parti çıkarlarını bazıları yanlış anlayabilir. Her şeyi linç ediyorlar ya.
Ya
Parti çıkarları derken şunu kastettiniz. Hani hangisinin vaadi daha doğru, ülke için daha iyi.
tabii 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 tabii. Yani linçlenmek istemem tabii ki de.
Ya bazıları selam diyor, linç yiyordu hocam bizim kanalda.
Hani yani umarım hani ya tabii ki de çok iyi yapıyorsunuz.
<laughs> Ben toparlayayım diye.
Ben bir genç olarak hani daha hayatımın baharındayım. İzleyenler bazen e, YouTube'da klavye arkasından çok acımasızca yorumlar yapabiliyoruz. Yeri geliyor ben de yapıyorumdur. O yüzden hani burada konuşmak çok farklı. Biz ondan dolayı hani insanlar belki oradan yargılaması çok kolay oluyor. Ben de yargılıyorum açıkçası, yalan konuşmayacağım. Ondan dolayı hani izlerken tabii ki de kendi düşüncelerini savunabilirler. Ben de bundan yana bir sıkıntım yok. Bu da benim düşüncem. Hani saygı duyarım, geçerim.
Ama hocam konuşmanızdan zaten ta ülkenin tarihine hakimsiniz. Ülkenizi sevdiğiniz zaten her halinizden belli.
Ya kesinlikle yani bu konuda kesinlikle farklı olabilir.
Zaten bir problem yok zaten. Fikirler onun dışında farklı olabilir zaten. Konuşmak lazım.
Hiçbir sıkıntım yok.
Ama hani sadece üslup önemli. Şu son dönemde ülkemizin üslubu aşırı derecede yanlış taraflara kaydı.
Tabii ki.
Her kesim için söylüyorum. Hani bunu belli bir kesime çekmek doğru olmaz.
Genelde saygılı davranmak lazım herkese.
Genel ya ülkemizde o saygının azalması beni aşırı derecede üzüyor. Yani e, ne bileyim bir gülümsüyorsunuz insanlara, bazen yüzleri asık. Hak da veriyorum. Ekonominin durumu, genel durum, dünyanın genel gidişatı, Covid'dir, şudur. Ya bir ton şey yaşadık. O yüzden hani çok konuşulacak şey var. O yüzden hani ben de lafımı burada bitireyim. Hani sürçülisan ettiysem affola.
Peki. Çok teşekkür ederiz katıldığınız. Köy enstitülerini biliyor musun?
Neyi abi?
Köy enstitüleri. Köy okulları vardı eskiden.
Hı, bilmiyorum. Ha onlar evet tamam.
Onlar Onları kim kapatmıştır? Cumhuriyet Halk Partisi mi, Demokrat Parti mi?
Ya bilmiyorum ki abi tam olarak ya.
İki şık var zaten. Hangisi mesela sana daha yakın geliyor?
Bana Demokrat Parti daha şey geliyor. Çünkü o zamanlar eski eski zamanlar yani. O zamanlar
Mesela Cumhuriyet Halk Partisi de var ya. Sen niye mesela Demokrat Parti diye düşündün?
ya o zamanlar Demokrat Parti iktidarda değil mi abi?
Ya kapatıldığında C H P iktidardaydı da cevabı vermiş oldum.
Ha.
C H P kapattı. <laughs> Ama sen niye sen niye Demokrat Parti diye düşündün?
Ya bilmiyorum ki abi köy şimdi köy okulu falan deyince benim aklıma eski geliyor yani şu an o kadar yaygın yaygın da yani bilmiyorum.
Evet. Evet. Köy, köy enstitüleri çok farklıydı ama eğitim farklıydı.
Şey değil.
Böyle tarım öğreniyorlardı, şey öğreniyorlardı. Hani şu aynen.
Ha öyle mi?
Tabii o okulları mesela kim kapamıştır diye sorunca Cumhuriyet Halk Partisi kurdu ya.
Onu tam bilmiyorum.
Demokrat Parti diye kapa- kapadı diye düşünüyorlar insanlar muhalefet oldukları için. Hani sen niye öyle düşündün ondan onu merak ettim.
Yani abi şimdi Demokrat Parti biraz eskiden şeydeydi ya, iktidardaydı aynen.
Evet, iktidardaydı.
Ben de o eski olunca köy eskisi kapanmış dedin işte eski olduğu için Demokrat Parti dedim abi.
Peki teşekkür ederiz gene de katıldığın için. Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Evet, biraz.
Siz?
Biliyoruz ama tarihini sormayacaksın inşallah.
Yok. Kim kapatmıştır? Köy enstitülerini kim kapatmıştır? Demokrat Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi? Bir de niye?
Kesin C H P'dir ya.
Mesela niye öyle düşündünüz?
Logoya bakarak cevap ver.
Efendim?
Hayır. A, ne? Logo ne?
Yani şimdi burada şey gibi geldi bana, bir şaşırtmacalı bir soru gibi geldi. Şimdi herkesin aklına Demokrat Parti geliyor ama kesin Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Evet. Ya şöyle aslında şaşırtmaçlı soru değil. Herkes Demokrat Parti diye biliyor ama aslında Cumhuriyet Halk Partisi kapatılmış. Yanlış bilinen bir bilgi.
Hmm.
Siz hangisini söyleyecektiniz? Anketi ona göre yazayım.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Siz de Cumhuriyet Halk Partisi dediniz.
<laughs>
Yani çünkü evet, C H P'nin tarihini az çok biliyorum çünkü.
Biliyor muydunuz yoksa siz şıklardan gittiniz, siz tarihten.
Yok canım, şaka maka açıkçası ben parti olarak kimi kapattığını bilmiyorum tabii ki yani.
Evet.
Ben de bilmiyordum.
Biraz düşünsem ama C H P demezdim yani açıkçası.
Ben ben derdim. Dedim zaten benim için.
Ha dedin mi?
Siz Demokrat Parti'ye mi yazıyoruz?
Ben
Demokrat Parti de demezdim. Bilmiyorum derdim yani. Hani ikisinin
Ya peki ikisinden birini seçmeniz
ha bilmediğim için.
ha ikisinden iki, ikisini de C H P'yi seçerdim tabii yani.
lazımsa hangisi daha kapatmış gibi? İkisini de C H P'yi seçerdiniz.
<laughs> Aynen.
Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz.
Yani keşke kapatılmasaydı diyelim.
Keşke kapatılmasaydı.
Aynen.
Aynen öyle.
Peki. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Öyle.
Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Sen de biliyor musun?
Biliyorum.
Kim kapatmıştır? Cumhuriyet Halk Partisi mi, Demokrat Parti mi?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Sen?
Ben de Cumhuriyet Halk.
Peki niye Cumhuriyet Halk Partisi kapattı sizce?
Bilmiyorum yani.
Hayır, araştırdın mı yoksa şıklardan mı gittin?
Ya ara- araştırmadım tabii ki. Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu düşündüm.
Sen?
Ben de öyle düşündüm ben.
Peki niye öyle düşündünüz?
Ya çünkü eee, kendi içerisinde belli karışıklıklar var. Yaptığı yanlışlar var. Yani Ee, o kapatmıştır diye düşündüm.
Sen?
Ben de aynı fikirdeyim ya.
Son zamanlarda doğru şeyler yaptıklarını düşünmüyorum Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Aynı fikirdesin. Evet. Ama bu dediğimiz bin dokuz yüz kırklar falan yani.
Yap. Ya evet. <laughs> Ya işte çok bilgimiz olmadığı için.
<laughs> Anladım. Cumhuriyet Halk Partisi doğru söylediniz şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi kurmuştu ya. Demokrat Parti kapattı diye düşünüyor. Böyle bir yanlış bilgi dolaşıyor etrafta. İkisi karşıt ya. O açtıysa bu kapamıştır gibisine ama ikisini de açan da kapatan da Cumhuriyet Halk Partisi. Yani doğru bildiniz ikiniz de. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok.
Katıldığınız için çok sağ olun. Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Kim kapatmıştır? Demokrat Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden peki bu cevabı verdiniz? Hani biliyor musunuz yoksa şıktan mı mantık yürüttünüz?
Ee, ben ee, yanlış hatırlamıyorsam, yani birkaç makale okudum onun hakkında bölümüm gereği Ee, ve bazı şeyler öğrendim. Yanlış hatırlamıyorsam Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Ee, halkın tepkisini çektiği için diye hatırlıyorum bazı konularda.
Yani
Ben Cumhuriyet Halk Partisi diye hatırlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi kapattı ama NATO'nun gerekliliği olarak hani milli şef uygulaması kapatılsın, çoklu partili seçime girin, köy enstitüleri uygulamasını kaldırın gibi vaatler var, şeyler vardı, yaptırımlar vardı. Onları uygulandı NATO'ya girebilmek için.
Nedenini yanlış biliyormuşum o zaman.
Yok hocam estağfurullah, ben de hani <laughs> tepki oldu mu falan ben de onu araştıracağım mesela. Ben de onu merak ettim. Halk nasıl bir tepki göstermiş.
Hı hı.
Teşekkür ederim gene de hani bir şey <laughs> ben de araştıracağım şimdi akşam.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi
Ee, köy enstitülerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Kim kapattı sizce? Cumhuriyet Halk Partisi mi, Demokrat Parti mi?
Ya, <laughs> siyasi değil dediniz.
Ya siyasi değil, yakın tarih.
Ee, c- yani Cumhuriyet Halk Partisi değil.
Hangisi yapmıştır?
Diğer partimiz.
Demokrat Parti olduğunu düşünüyorsunuz.
Demokrat Parti, evet.
Neden peki?
Ee, bilmiyorum sebebini.
Ha, tahmini direkt şıktan daha yakın hissettiniz.
İyi ya iyi iyi yürüyordu herhalde. Kapatmaya karar verdiler diye düşünüyorum.
Ya şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi kapatıyor gene. Kendisi de yaptı.
Evet.
Kapadı. NATO'nun gerekliliği olarak katılmak için kapatıyorlar.
Ha, anladım, anladım.
Genelde insanlar Demokrat Parti'yi düşünüyordu. Hani siz ne diyorsunuz? Hani mesela siz de Demokrat Parti'yi düşünüyorsunuz.
Yok, benim o konuda bilgim olmadığı için yani çok şey yapamam.
Ha, şıktan gittiniz direkt.
Şıktan gittim aynen. O daha yakın geldi.
Çok sağ olun.
Ben sağ ol.
Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yok, teşekkür ederim. Çok <laughs> sağ ol.
Çok sağ olun. Köy enstitülerini biliyor musunuz?
Duymuştum.
Eskiden kurulan köy okulları. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi açtı biliyorsunuz. Kim kapatmıştır? Cumhuriyet Halk Partisi mi, Demokrat Parti mi?
Siyasi olarak tam bilmiyorum ama köy köy enstitüleri yakın.
Yok, yakın tarih ama siyaset değil zaten.
Ben yirmi dokuz yaşındayım.
Evet.
Hani benim doğduğumda da yoktu galiba köy enstitüsü.
Bende de yoktu. <laughs>
Hani kapatılması ülke için, milletimiz için çok kötü oldu.
Evet.
Çünkü vasıflı insan yetiştiremiyoruz.
Tabii.
Ee, tekrar açılması için ne yapılıyor, yapılması gerekiyorsa keşke açılsa.
Tabii keşke açılsa. Ama soru şey, kim kapatmıştır?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Peki iki şıktan birini seçmeniz lazım olsa tahmin olarak Demokrat Parti'yi mi ter, şey tahmin edersiniz yoksa Cumhuriyet Halk Partisi kapatmıştır diye mi tahmin edersiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi mi kapattı?
Ya ben size soruyorum ama siz bana...
İnanın o konuda çok bilgisizim gerçekten.
<laughs> Gerçekten mi? Cumhuriyet Halk Partisi biraz daha yakın ama herhalde size. Cevap olarak. Cumhuriyet Halk Partisi kapatmıştır cevabı biraz daha yakın.
İki, iki şık, iki şık da uzak bana aslında.
İki şık da uzak.
<laughs>
<laughs> Peki. Cumhur yani siz hangisine yazalım? Cumhuriyet Halk Partisi kapatmıştır mı, Demokrat Parti kapatmıştır mı?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazabilirsin.
Doğru cevap. Peki neden onu tercih ettiniz?
Çünkü İsmet İnönü'nden sonra yönetim şekilleri zaten milleti biraz daha geriye çekmeye yönelik.
Yanlış tercihler yaptı diyorsunuz.
Çok fazla yanlış tercihler yaptı.
Katılmadı.
Ha, şu anda yapılan tercihler de zaten illaki yanlışı var, doğrusu var ama hani zaten bunun zemini yıllar öncesinden hazırlandı. Türkiye'nin son yirmi yılını değerlendiriyoruz ama yirmi yılda inanılmaz büyük değişiklikler oldu. Bu değişikliklerin temeli zaten daha öncesinden geldiğini düşünüyorum.
Anladım. Yani her dönemin doğrusu yanlışı vardır.
Tabii ki.
O dönemi koşullarını şey yorumlarken önceki dönemde yapılanların devamı olduğu için önceki dönemi de bilmemiz lazım diyorsunuz.
Tabii ki.
Ben de biraz toparladım hocam yanlış anlamadım.
Çünkü çünkü çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çünkü şöyle bir baktığımızda şarkılarımızda bile sürekli dönem dönem hep değişiklikler oldu.
Evet. Evet.
Şimdi hatta ben size sanatçı söylesem eski sanatçılardan hep örnek vereceksiniz. Yeni sanatçıları bile o yok ama yeni çıkan sanatçılarda bile bir isim veremeyeceksiniz bana.
Evet.
O şarkılarla bile bizim algımızda çok oynadılar. Bunu da bizden başka kimse yapmadı zaten.
Her şey değişti diyorsunuz dönemsel olarak ve kötü etkilendiğini düşünüyorsunuz biraz daha.
Ço- çoğu insandan da duymuşsunuzdur. Keşke geçmiş zamanlara dönebilsek.
Tabii tabii eski şarkılar daha güzeldi, eski şeyler. Eskinin güzelliği ayrıydı yani.
Dönem dönem oldu. Dönem dönem zaten bütün şarkıların değişiminde hani gerek şarkıyı da gerek yeme içmemizde gerek yollarda önceden önceden çok anlatırlardı şimdi hani biz kapımız açık uyurduk.
Evet. Ha, genel aktualite hep değişti. Tabii tabii.
Şimdi hani yanınızdaki insana bile güvenemiyorsunuz.
Tabii.
Hiç kimseye hoşgörümüz yok, saygımız kalmadı.
Evet.
Bunun sebebi de tamamen sistemin değiştirilmesinden kaynaklı olduğunu ben düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Çünkü siz de insansınız, ben de, Avrupa'daki insan da insan. Hani bakıyorsunuz ne eksiğimiz var? Hiçbir şey. Ama oradakiler daha hoşgörülü. E biz daha hoşgörülü. Hatırlarsınız misafirperverlik hep bizden çıkmıştır.
Tabii tabii.
Ama şu an biz misafirperver değiliz.
Değişti diyorsunuz toplum.
Çok değişti.
Çok değişti.
Ama bizim ülkeden gitmememiz gerekiyor. Hani bu toplumu tekrardan biz genç nesil olarak bundan sonraki nesillerde değişmesini bizim sağlamamız gerekiyor.
Tabii ki hocam başka ülkemiz yok, başka Türkiye yok.
Çünkü çünkü Türkiye'de belli bir jenerasyon kayıp.
Evet.
O jenerasyonun üstünde biz varız. Hani bizler de biraz da kolayı tercih ediyoruz. Çünkü niye birlik olamadığımız için bu sistemi yeniden inşa edemiyoruz. Hani bizim birlik olup en azından biz göremesek de bir sonraki bizden gelecek nesiller için bir zemin, bir zemin hazırlamamız gerekiyor.
Üstüne koya koya.
Nasıl yıllarca katman katman gelmiş bu değişim, biz de bu yıldan tohumu ekmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam katıldığınız için.
Rica ederim.
Direkt sizlere sorayım hocam. Cevabı duydunuz ama. Yani siz bu soruyu size sorsaydım, cevabı bilmeseydiniz hangi partiyi söylerdiniz?
Demokrat Parti derdim. Ya, C H P kapattı değil mi?
Demokrat Parti'yi söylerdiniz. C H P kapattı hocam.
Ama Demokrat Parti derdim. Aklıma çünkü bu geliyor.
Öyle bir yanlış bilgi var hocam.
Hı hı.
Etrafta dolaşan herkes Demokrat Parti diye düşünüyor ama aslında Cumhuriyet Halk Partisi kapattı.
Kapatma sebebi olarak ne açıklamışlar?
Şöyle e, NATO'ya katılacaktı hocam. Hani biliyorsunuz Rusya Türkiye'yi tehdit etti. Diyor ki İstanbul'u bombalarız, işte doğudan toprak istiyor. Bizde o dönem biliyorsunuz iki tane kutup var dünyada. Biz de NATO'ya girmek durumunda kalıyoruz. Ondan sonra diyor ki mesela çoklu partili seçim şeyine geçeceksiniz. Demokrat Parti kuruluyor. Milli şefliği kaldıracaksınız diyor Amerika. İşte köy enstitülerini kapatacaksınız. Biz de NATO'ya girmek için, hani Rusya'dan biraz daha korunmak için böyle bir yola gidiyorlar.
Kapatma sebebi tam olarak nedir? Yani ne olabilir? Sadece NATO mu?
Ee, NATO.
NATO'ya girmek için mi?
NATO. Ya bir de şöyle söylüyorlar hani çok tepki çekiyor falan filan gibi söylemler var ama esas sebebi tabii ki NATO diye geçiyor tarihler şey kitaplarında.
Röportaj tam tersi bir hal aldı bu arada. <laughs> Evet, röportaj tam tersi bir hal aldı.
Nasıl hocam? Ya beyefendi soruyor, ben cevaplıyorum.
Evet, sen açıklıyorsun. <laughs>
<laughs> Başka sorunuz varsa cevaplayayım hocam.
Var var, yok var da.
<laughs> Siz hangisini söylerdiniz peki, Demokrat Parti mi C H P mi kapattı diye sorsam?
Yani benim de ilk aklıma Demokrat Parti geldi ama demin kopya çektim, şey C H P kapatmış.
Demokrat Parti değil mi? C H P kapattı.
Aha. Yani bunda da galiba genel olarak şöyle bir e, sorun, sıkıntı oluyor zaten. Yani hmm, ne söyleyeceğimi unuttum da nasıl bağlayacağımı da şey yapamadım.
Yok estağfurullah hocam. <laughs> Şey herhalde yanlış bilgi yayılıyor vesaire.
Ya yanlış bilgiden ziyade şey, gerçekten hani çok fazla bilgi kirliliği de var yani ortada.
Yanlış biliyoruz gibisini söyleyecektiniz. Evet evet.
Yani bir, bir Google'a kesinlikle yani Google'a bir girdiğimizde, bir de ben geçen çok ilginç bir bilgi öğrendim.
Lozan Anlaşması öyle, köy enstitüleri öyle.
Bu şey e, <laughs> şöyle bir durum var.
Sizi kapadım hocam biraz, kusura.
Mesela biz Google'a Google'a girdiğimizde e, her ülkede her insanın girdiği şekilde farklı veriler çıkıyormuş. Yani biz zannediyoruz ki ben, yani benim arkadaşım bile Google'a girdiğinde farklı şeyler görebiliyor. Ben farklı şeyler görebiliyorum ya da e, başka ülkelerde başka gündemler e, ön plana çıkıyor. Yani o açıdan baktığımda gerçekten çok ciddi bir bilgi kirliliği var. Yani ben son zamanlarda özellikle bu ülkede yaşamıyormuş gibi davranıyorum. Öbür türlü tahammül edemeyeceğim. Edemiyorum yani. E, o yüzden çok siyaseten de çok şey yapmaya çalışmıyorum yani.
Tarihe vesaire konuşulan aktualiteyi takip etmiyorum diyorsunuz, tartışmaları.
Artık etmiyorum. Çünkü geçenlerde bir belgesel seyrettim. E, isim vermemde bir sakınca yoktur herhalde.
Yok problem yok hocam.
yüz kırk Journos diye bir e, YouTube kanalı var biliyorsunuz yani bu.
Evet. Ki seviyorum ben de onu.
Ha ha. Yani şu an bu ülkede gerçekten böyle hani gazetecilik yapan tek yer olarak bir de Zaytung var. <laughs> Onda zaten hani insanlar ciddiye almıyor ama ciddi gazetecilik yaptıklarını düşünüyorum ben.
Zaten.
Geçen bir belgesel seyrettik yüz diye. E, ya şöyle ülkenin böyle yakın bir siyasi tarihine baktığımızda hep şey olmuş yani. E, Yani biri, biri hep benim dediğim olacak diyor. İşte bir muhalif, sadece bir tane muhalif var ama e, bu ülke o kadar çok hani kozmopolit bir ülke ki bütün muhalifler sadece o muhalif grubun altında toplanıyor. E, ondan sonra bir, bir kargaşadır gidiyor. Yani hani
Yani şöyle mi? Çeşit yok mu diyorsunuz mesela? Tek bir muhalif var. Hani çok fazla görüş olduğu için aslında çok fazla partinin vesaire, çok fazla liderin, siyasi görüşün barınması lazım diyorsunuz ülkede.
yani bütün iktidarlarda genelde şöyle bir şey oluyor. Yani kendi muhalefetlerini yaratıyorlar ve kendi muhalefetleri kendilerinin istediği gibi muhalefet yapmamaya başlayınca zaten ortalık şey karışıyor.
Evet. Aynen.
Ee, şimdi Erdoğan'ın bir şeyi vardır, çok takdir ettiğim, çok net arkasında durduğum bir cümlesi. Bu ülkede iktidar sorunu yok diyor. Bu ülkede muhalefet problemi var diyor.
Evet. Onu hatta şeyden söyledi değil mi? Seçimlerden sonra söyledi özellikle. Seçimlerden önce de söylüyordu daha doğrusu. Bence çok güzel bir tespit.
Kesinlikle, yani şu anda da son dönem hani takip etmiyorum falan filan diyorum ama bakma yani bir, bir yandan da bakıyorum yani gazetecilik mezunuyum ben bu arada. Ee, Hak veriyorum Erdoğan'a ya. Bu ülkede gerçekten bir muhalefet sorunu var ve zaten artık kendi kendine muhalefet yapmaya başladı yani.
Ben bu arada sadece şu anki dönem için değil, doksanlardan itibaren muhalefet sorunu olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani böyle dişli bir iktidar, dişli bir muhalefet denk olur. Bir o gelir mesela yetmişlerdeki Demirel, Ecevit'i bilirsiniz. Hani bir o geliyor, bir o geliyor falan gibi. Öyle bir durum yok yani hocam. Bana sorarsanız ben de katılıyorum yani. Onu söylemek için söyledim.
Yani genel olarak benim umudum da kalmadı zaten artık yani Türk siyasetine dair.
Hiç o... kalsın hocam ya.
<laughs> Yok yani umudum yok. Günü kurtarmaya çalışıyorum. Yani eminim benim gibi birçok insan vardır böyle yani.
Gene umudunuz olsun hocam ya.
Umudum Allah'tan ya artık yani. <laughs>
Sizin var mı hocam umudunuz?
İnşallah vardır. <laughs> Emin değilim.
Sizin var mı hocam umudunuz?
Türkiye halkının umudu olması gerekiyor. Bizi umutlar yaşatır. Biz tekrardan ülkemizi yeşertiriz.
Milletimizin, Türk milletinin umudu olması gerekiyor diyorsunuz. Aynen. Siz biraz daha karamsarsınız.
Olmuyor. Herkes çok karamsar. Eğer insan aynen o, o, o vaziyette de değiliz artık.
Günü kurtarma, şey günün yaşayayım ben, bugün karnım doysun. İleriyi düşünmüyoruz diyorsunuz.
Hani bence hani şöyle biraz dışarıdan gözlemlemek gerekirse hiçbir insanın artık bir umudu kalmadı.
O daha mı kötü diyorsunuz?
Ama bu tabii ki bitiş anlamına gelmiyor. Biz nerelerden döndük? Ha, güncel dönemimize bakarsak Türk insanı biraz daha e, yenilikçiye kapalı bir toplumuz. Hani bir onu aşabilirsek, zamanında çok aştık. Bunu aşabilirsek her şey daha güzel olacaktır.
Siz işte umutlu konuştunuz hocam son dakika.
Kimse, kimse umudunu kaybetmesin.
<laughs>
Biz bu ülkeyi tekrardan kuracağız. Bu siyasi bir şey değildir.
Yani problemleri bitireceğiz. Tekrar güzel olacak ülkemiz.
Tabii. Bu durum siyasi değildir. Tamamen bu algı operasyonudur. Biz bunu algı savaşını Türkiye olarak kaybettiğimizi düşünüyorum. Ama algılarımızı tekrardan açarsak yeni bir Türkiye'yi yeni baştan yaratacağımızı düşünüyorum.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.